Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Neredeyiz? Bursa'da gezmelere devam ediyoruz. Evet. Bursa Ulu Camii'nin oradayız. Tarihi konak, e, konağın tam önünde e, Kayseri'den gelen çok değerli, çok kıymetli kardeşim geldi.
Allah razı olsun.
Bünyamin abi. Hayırla geldin abi.
Hayırlı günler kardeşim. Allah razı olsun.
Tamam da ya bu kadar kısa sürede Kayseri'den buraya geldin. Hayırdır abi ya?
<laughs> İşte e,
Bu karda, kışta, bu soğukta ne işin var Bursa'larda ya?
kardeşlik, sevgi, bağ, muhabbet, kısmet.
Değil mi böyle?
<laughs>
Eyvallah, Allah razı olsun. Evet kardeşim, din kardeşliği böyle bir şey işte. Allah için sevmek, Allah için bir araya, bir arada olmak insanı dünya hayatında da olsa koparmıyor. Aradaki mesafeler de engel olmuyor.
Elhamdülillah.
Yeter ki Allah için sev, değil mi abi?
Elhamdülillah.
Ee, yolculuğu nasıl geçti? Hayırla geçti inşallah abi.
Elhamdülillah hoş geçti, rahat geçti, çabuk geçti yani.
Elhamdülillah.
E, iyi, sıkıntı geçti yok hiç.
Ya Allah'ın yolunda oldum böyle Allah yolunu bereketlendiriyor değil mi kardeşim?
Elhamdülillah. Elhamdülillah, aynen öyle.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden kardeşlerimiz var. Bizi seyreden kardeşlerimiz var. Neden kardeşlerimiz bizi beğenmiyorlar? Beğeni yapmıyorlar. Neden yorum yapmıyorlar sence?
Ee,
Hava soğuk değil mi?
<laughs> olabilir, parmaklar üşüyorsa.
<laughs> Arkadaşlar beğeni yapalım.
<laughs>
Beğeni sayımızı arttıralım. E, yorum atalım.
İnşallah.
Duygularınızı, fikirlerinizi alalım kardeşlerim. Sizleri Bursa'ya tarihin e, iç içe yüzleşmeye çağırıyoruz. Burada Osman Gazi'nin türbesi burada, Orhan Gazi'nin türbesi burada, Üftade Hazretleri burada, Şeyh Seyyid Emir Sultan Hazretleri burada, Yıldırım Beyazıt Han yani padişahların dördüncü padişah burada, onun oğlu Çelebi Mehmet Paşa burada. He, aynı zamanda Emir Sultan Hazretleri de, Şeyh Seyyid Emir Sultan Hazretleri de Yıldırım Beyazıt Han'ın ne oluyor? Damadı oluyor. Biz de Yıldırım Beyazıt Han'ın komşusuyuz yani. Anladınız mı kardeşim? Sizleri bekliyoruz. Buyurun Bursa'ya gelin inşallah. Evet şimdi e, Sofa abi, Bünyamin abi. Bizi seyreden kardeşlerimiz var. Bizi seyreden e, kardeşlerimizin bizi seyrederken onlara vereceğim mesajların olacaktır. Şu an gönlüne Cenab-ı Allah'ın neye ihtiyacı var? Çok merak ediyorum. Ne söylemek istersin mesela arkadaşlar, kardeşlerime?
Ee, şimdi belki burada olduğumdan dolayı olabilir ama hani gerçekten e, manevi bir atmosfer var. E, Allah dostları var.
Elhamdülillah.
İmkanı olanlar mutlaka ziyaret etsin, mutlaka istifade etsin. E, yani çok güzel tarih kokan bir şehir. Güzel insanların olduğu bir şehir.
Buram buram değil mi?
Evet.
Bursa'ya gelin bizi de bulun yani.
Yani.
Fani Alemde Olunca kanalı e, merkezi burası.
<laughs>
Bursa. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Fani Alemde Olunca kanalın merkezi Bursa. Bursa yolunuz düştüğü zaman burada e, videonun altına yorum atabilirsiniz. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Biz de din kardeşiniz olarak size yardımcı oluruz. E, muhabbet ederiz. Tanışırız. Değil mi kardeşim? Olmaz mı?
İnşallah. Tabii ki çok hoş olur.
Pekala Mustafa abi. Şimdi bu videoyu Sultanımız, Şeyhimiz Şeyh Seyyid Muhammed Saki El-Hüseyin Hazretleri seyrediyor diye düşünürsek, Şeyhimizden arandaki muhabbeti en iyisini Allah bilirdi.
<laughs>
Ona ne söylemek isterdin mesela?
Dua bize sultanım.
Şeyhim yani var Rabbim sizi o kadar güzel yaratmış, öyle bir donatmış ki. Ya sizin isminizi geçtiği yerde bizim aklımız duruyor, gönlümüz duruyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Aynen.
Ya bu kadar yüklenmeyin bize de.
Elhamdülillah. Aynen. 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 <laughs>
<laughs> Şeyhim ellerini öpüyorum. Allah senden razı, biz de senden razıyız.
Ellerinden öperim kurbanım. Elhamdülillah.
Rabbim seni bu dünyada da ahirette bizden ayırmasın.
Amin. Amin. Başımızdan eksik etmesin inşallah.
Amin inşallah. Şeyim otuz Aralık'ta, pardon otuz Kasım'dan da yedi Aralık arasında Kasr-ı Arafan'da olacağın haberini aldık. Evet kardeşlerim, sizleri otuz Kasım'dan da yedi Aralık arası Tepeören Kasr-ı Arafan'da ziyaret verecektir. Gelmek isteyen, tanımak isteyen kardeşlerimiz buyursun gelsin. Değil mi kardeşim?
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, doğrudur. Şiddeten tavsiye ediyoruz kardeşim. Allah'a emanet olun. Bursa'dan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı ve muhabbetlerimizi söylüyoruz. Din kardeşlik muhabbetine kaldığımız yerden devam edelim, değil mi?
İnşallah.
Biz gezelim, onlar düşünsün nereye gideceğiz diye.
Aynen. Hayırla kalın, hayırlı akşamlar.
Söylemeyelim, değil mi? Söylemeyelim. Merak etsinler, çatlasınlar ya.
Söyleyeyim. Yani. <laughs>
Öyle arkadaşlar. Her şey söylenmez. Söylenecekleri söyledik. Gerisini siz düşünün artık. Ya beğeni yaparsınız ya yorum yaparsınız. Ya da atlar gelirsiniz Bursa'ya, değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Kayseri'deki kardeşlerimiz seyredecektir seni. İlla ki.
Aynen. Aynen.
Onlara bir mesajım var mı?
İnşallah.
Mustafa abi olsun, Berber kardeşimiz var.
Ee, kardeşlerim
Munip kardeşim, seni unutmadık ha aslan kardeşim. Sen gelmedin ama gönlün, sevgin, muhabbetini aldık yani elhamdülillah.
<laughs> ee, ne desem bilemedim şimdi. Kardeşlerim e, geldim. Gönlümde sizleri de getirdim tabii ki.
Bir dahakine de onları getirdi ha.
İnşallah bir dahaki sefere e, nasip olur beraber geliriz.
Öyle bir sefer yapın gelin.
Hep beraber geliriz. Çok hoş bir şey olur yani.
İnşallah.
E, İnşallah.
Kardeşim e, Bünyamin abi yoldan geldiği için yorgun.
Selamlar.
Yorgun üzerinde konuşurken kelimeleri biraz şeyli söylüyor.
Aynen.
Çok düşünerek söylüyor. O yüzden de tekleme yapıyor.
Allah razı olsun.
Yani insan <laughs> insanoğlu böyle işte.
<laughs>
Yani uykusuzluğa insan kendisi baş edemiyor. Yani Allah-u Teala Celle Celaluhu kuluna öyle bir merhametten giriyor ki yani bütün her şey Allah-u Teala'nın dokunmasıyla, Allah'ın izniyle, lütfu keremiyle kardeşim. O yüzden e, biz yoktan var edildiğimiz için, aciz olduğumuz için Cenab-ı Allah diledi, biz bir araya geldik. Cenab-ı Allah diledi, video çektik. Cenab-ı Allah diledi, şu an siz seyrediyorsunuz. Tabi videoyu kapattıktan sonra birimize dua edelim Allah için. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.